Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Oyuncu Burak Özçivit'in Ramazan ayı nedeniyle yardıma muhtaç birçok aileye gıda kolisi ve para desteği yaptı. Burak Özçivit'in Ramazan ayında onlarca aileye erzak kolisi ve para yardımı yapmaya başladığı öğrenildi. Milliyet'in haberine göre bu desteğini duyulmaması için sürekli çevresindekileri ve set ekibini uyardı. Konuşulan oyuncunun daha önce de birçok kişiye yardım ettiği söyleniyor. Kuruluş Osmanlı dizisinin çekimlerine devam eden Özçivit, kilolarca ağırlıkta zırh taşımasına rağmen oruç tutmayı da ihmal etmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Burak Özçivit'in bu hareketi yapması çok hoş ve çok güzel bir davranış arkadaşlar. Her bir insanın böyle bir davranış sergilemeye ihtiyacı var arkadaşlar. Yani insanların bir insan gibi insan olduklarını hatırlayıp çok iyi bir iyilik yapmak zorunda bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi istiyorsanız ve yeni haberlerde duymak istiyorsanız lütfen Ortaya Karışık magazin ve dizi gündemini bilmek istiyorsanız Ortaya Karışık'ı izleyin ve siz de haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve sağlıklı güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar ve yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.